Kentini Yazanlar. Sevgili dinleyiciler, bu hafta Kentini Yazanlar köşemizde Kültür ve Turizm Bakanlığı Halk Şairi Hüseyin Yıldız'ın kendi sesinden, kendi kaleminden dökülen özel bir yazıyı dinleyeceğiz. Yıldız, Burdur'un Çeltikçi ilçesine bağlı eski adıyla Arvallı olarak bilinen Bağsaray köyünde 1970'li yılların izinde bir yolculuğa çıkarıyor bizleri. Köyün değerli insanlarını, günlük yaşamını, emeğiyle yoğrulmuş o yılların sıcak atmosferini bir halk şairinin duyarlılığıyla anlatıyor. Yöre ağzını koruyarak aktardığı bu yazıda yalnızca Bağsaray değil, Anadolu'nun birçok köyünden izler bulmak mümkün. Şimdi sizleri o yılların samimi havasına götüren bu eserle, Hüseyin Yıldız'ın sesiyle baş başa bırakıyoruz.
Yemyeşil görüntüsüyle buram buram tarih kokan Bağsaray köyündeyim. Gözlerim ufkun en ücra köşelerine dağılıyor. Sanki her taşın, her ağacın bir hatırası var. Kulaklarımda ihtiyar bir amcanın geçmişten gelen sesi yankılanıyor. Ağır, derin ve hikmet dolu. Zaman birden durmuş gibi. Ruhum beni yıllar öncesine, 1970'lerin Arvalı'sına alıp götürüyor. O günleri yeniden yaşıyorum sanki. Merkez camiden yükselen ezan sesi, orta camiden gelen sela, yukarı camide kalabalık bir cemaat. Kur'an kursunda elifba dersleri, çocuk seslerinin arasında yankılanıyor. Akşam olunca Guru'nun sinema salonuna gideceğiz. Son filme bakmak heyecan verici. Önce kasap Emin Dirican'ın et lokantasında karnımı doyuruyorum. Ardından Bakkal Osman Karadağlar'ın pastanesine uğrayıp bir çay içiyorum. Bakkal Süleyman'dan fıstık ve lokum alacağım ama kalmamış. İzmirli'ye sordum, sonra Dana Mehmet'e, ardından Celil Dede'ye. Berber Osman'ın oğlu Kazım ile ortağı Hasan Hoca seslendi. Guru'ya, Sakaraman'da da bir bak. Onda da yoksa Muslu Ali'ye ya da Nakıs Dede'de kesin vardır. Hacı Veli, bende de yok diyerek gülümsedi.
En son Osmanalı yani Sinekli Bakkal'a uğradım. Nihayet Süleyman'ı orada buldum. Arap çavuşuyla Koca Süldür daha yeni bitirmişlerdi lokumu. Galaycının fırınından ekmek kokusu geliyor. Kuzköylü'nün fırında ise hazırlıklar sürüyordu. İlkokul çocukları siyah önlükleriyle koşturuyor, ortaokul çocuklarıyla yarışıyorlardı. 1977'lere gelmişim de sanki liseye gidiyor gibiydim. Hacı Firik çoktan sınıfları süpürmüş, derslikler tertemiz olmuş. Yaz gelince orak zamanı başlıyor. Demircilerde ise telaş artıyor. Çakacı Mehmet dayım orak yapıyor. Aşık Irmızan gosa hazırlıyor. Körpe Hüseyin ve Serin de körüğü harlayıp koca orak dövüyordu. Nalbant Osman'ın yanından geçerken İrecep dayım da oradaydı. Beraber nal çakıyorlardı. Halil, Mehmet ve Gökömer dayım atların tırnaklarını kesiyorlardı. Köse'nin halı atölyesinden kirkit sesleri geliyor, ilmekler birer birer işleniyordu. Hizarcı İzmirli Köse dayımla kavak kesiyor, Hacı Mehmet tahtayı biçiyor, Cahit ile Kelesan çıtaları düzenliyordu. Marangoz Gulama çatı çakıyor, Hasan ve Topal da taban döşüyordu. Postaneden gelen postacı İsin, Mıstaklı'yla paslaşıp mektubumu getirmişti. Belediyeye vardım. Katip Ali dilekçemi yazıyor, nüfusçu Ali Çavuş kafa kağıdımı yeniliyordu. Bozulan televizyonumu Mehmet Piri'ye verdim. Terzi Mehmet ve Hasan kapalı olunca Mustafa'ya uğrayıp pantolonumu diktirdim. Haşkeşler toplanmıştı. Marangoz Topal'ın Hasan'a gidip haşhaş yağı çıkarttım. Akşam sessizliğini düğülecek dövenlerin tıkırtısı bozuyordu. Yaşar dedeye cam ölçüsü verdim. Mehmet Ali ile konuşup çatıyı teneke kaplatacaktım. Bahar yağmurlarında salyangoz topladığım, şimdi de kurbanda bağırsak satayım diye Kel Kadir'i, Ahmet Çavuş ve Kör Mahmud'u evlenden çağırdığım o günler aklıma geldi. Urgancı Friklerden urgan yaptırdım. Dişçi İsmail ve Cevat amca diş ağrısına çareyi bulmuşlardı bile. Saçlarım ne zaman uzasa berber vakti gelirdi. Bazen Mustafa'ya, bazen Mehmet'e, kimi gün Ahmet'e, nadiren de Zattir Göz veya Hasan'a giderdim. Berber İsin, Osman ve Kazım'ın dükkanı genelde kalabalık oluyordu. Berber Mıstan da nasibini alırdı elbette. Ahmetcan'ın dondurması dillere destandı. Karlama ve pamuk şekeri yapardı. Zemerci Hasan'la Ahmet dayımı zemer yaparken görürdüm.
İrbem dayım da kendi dükkanının önünde dikerdi zemeri. Su değirmeninin çarklarını döndüren Tımbıl ve değirmenci Bekir dayım koca isimlerin Sağır Mehmet'ine rafetifeler ederdi. Elektrikli değirmeni kuran değirmenci Hasan'la Tosaklar da bulgur öğütür, kelle de tarhana kararken diğer taraftan gamış bekmezini mengende sıkar, o tatlı kokusunu köye yayardı. Koreli ormancı çayını içerken diğer ormancı mesaiye hazırlanırdı. Tarım kredi binasının önünden geçtim. Selektörler çalışıyordu. Ben de tohumluklarımı eleyip ekime hazırlıyordum. Guru'nun gül toplama merkezi yine telaşlıydı. Gülhanede yağ çıkarılacaktı. Artık işlerim çoğalmış, şehre gitmem gerekiyordu. Otobüslere baktım. Nebiler kooperatifin turuncu otobüsüyle erkenden gitmiş. Arap Çavuş'un Hasan'ın dolmuşunda yer yoktu. Çullu'nun otobüsü Antalya'ya varmıştı bile. Ataş ile Hışı Mehmet ortaklaşa çalışır. Otobüs cumartesi Antalya'ya, çarşamba Isparta'ya, cuma, pazartesi, salı Burdur'a, perşembe günleri de Bucak'a giderdi. Bugün Burdur'a gidiyordu. Ben ona bindim. Süt toplama merkezlerinin önünden geçtim. Biri süt topluyor, diğerinin tankı dolmuş, sütü kamyona yüklüyordu. İnşaat malzemesi satan Ali Çelik'ten çatı çivisi aldım. Galaycılara uğradım. Bekir ve İrbem çok yoğundu. Bu yüzden Ergül'e verdim dağanları. O galayladı. Arap Çavuş'un Hasan'a uğrayıp motordan gelen sesi gösterdim. Tahtacı Akıcı'ya gittim. Kaşık ile tengirek yaptırdım. Akıcı'nın eşi Elif abla boğaça ve mendil dikmişti. Gitmişken sofra bezi de alıp geldim. Ayakkabıcı Koca Halis kundura dikiyor, Topar Mustafa da tamir ediyordu. Eve döndüğümde sıhhiyeciler gelmişti. Ebeler bir olup hatunları ve yaşlıları birlikte ev ev dolaşarak tedavi ediyorlardı. Davulcu Hasan dayımla İrbem dayım çalıyor, zurnacı Mavi Hasan zurnayı konuşturuyordu. Şah Hasan'ın davulu zurnacı Hüsnü'nün zurnasıyla kakışıyor, köyün sesi dağlara karışıyordu. Gayaşlı ninenin leğeninden türküler dökülüyor, Şah hedimesiyle Hüsnü'nün kızı Eşe darbukada adeta bir şaheser yapıyordu. Park kahvesi yine sessizdi. Akisinden sonra ipbili çaylara dat veriyor, Ilgıtların kahvesinde köylüler sohbeti koyulaştırıyordu. Toraman, Gökmurat ve Sırıt Halil tütün kıyıyor, Sığır çobanı Haligulu ile Kirli Hasan tütünleri cebine koymuş yaylıma gidiyordu. Gece çökmüştü. Sokaklara çıktım. Gece bekçisi Omar'ın düdüğü sessizliğimi böldü. Yanında Zeki ile Moloz'da sokakları geziyordu. Bu arada süpürgeciler de boş durmuyordu. İrimli ve İdina ardı ardına süpürge dikiyordu. Küçük Halil sele yapmış, Sulu Nazım de sepet örmüştü.
Ve o an fark ettim ki bir köy sadece evlerden ibaret değildi. Her nefesi, her sesiyle yaşayan bir hatıra harmanıydı. Bağsaray'da dolaşırken aslında kendi çocukluğumun izlerinde gezmiştim. Zaman geçmişti ama kokular, sesler, yüzler hiç solmamıştı. Ve ben o günleri yeniden yaşarken kalbimin derinliklerinde sadece bir cümle yankılandı. Köy, insanın unutamadığı yerdir.